Ekmek dağıtıyorlar A K Parti. A K P ekmek dağıtıyor.
Söyle dayı konuş. Viş viş.
Oy verene ekmek var.
Vallahi millet perişan olmuş. Vallahi doğru.
Seçimden sonra yine bildiğimiz usulle devam edeceğiz.
Eyvallah. Götür. Götür. Gidelim ne? Ne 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 yapmak?
Kardeşim diyor, herkes baba diyor ya. Baba bırak kardeşim. Kardeş.
Niye pop?
Dur, bak, dinle, dinle, genci dinle.
Pop eş başkanı oldu. Pop eş başkanı.
Konuş.
Ülkü İsrail'i kurmak için
Konuş, konuş.
C H P P K K'ya oy vermemek için Tayyip'e şey mi, yanlış mı oldu şimdi?
Şimdi, şimdi bir şey diyeceğim sana.
Ya C, yani C H P P K K'ya oy verme.
Bir daha. Benimle bana anlat.
Ona de ki onu söyle.
Bak bunu anlat.
Bana anlat.
Ona söyle.
Gebeş kaplumbağa bana anlat.
Ne ne? Ne diyorsun?
Ne millet sana millet sana şey mi olacak?
Ne olacak?
Sana kanalize mi olacak? Seninle beraber enayi mi AK Parti'ye versin?
Şimdi niye bana kanalize olsun?
Ha?
Niye niye olsun?
La o açlıktan ölüyor. Sen mi veriyorsun bunu?
Kim ölüyor? Kim ölüyor açlıktan?
Ha?
Kim ölüyor ki açlıktan?
Bu, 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 oğlum Tayyip sana ne dedi? Tayyip sana ne dedi? Yatağının altındaki paraları çıkart dedi değil mi? Sen ne yaptın? Çıkartmadın. Şimdi bu zamla hepsini çıkaracaksın. Anam bundan sonra sonun gelmiş.
Var mı ki?
Ha. Var mı ki? Ha? Ulan oğlum yan, yandaş açlıktan nefesin koksa da gene A K P diyeceksin.
Ben de AK Partiliyim ben de.
Ha? Ha sen, ben seninle tartışmıyorum, sende beyin yok.
Ben de AK Partiliyim.
Biraz rüzgara ver, ceryan yapsın.
Ben de AK Partiliyim. Hangi market kapatmış?
Ha.